Hiçbir şey yoktur ki Allah'ı hamd ve tesbih etmesin. Nedir tesbih? Değil mi? Dokuzuncu sözde üstadımız tesbihi biraz anlatıyor. Tesbih Cenab-ı Hakk'ı bütün noksan sıfatlardan tenzih etmektir. Yani Cenab-ı Hak bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Ne kadar vasıf, ne kadar ünvan, ne kadar sıfat, ne kadar özellik varsa hepsinin kemali Cenab-ı Hak'ta vardır. Üç makamda tesbihi ifade eder orada. Birincisi Cenab-ı Hak bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Tesbih budur. Subhanallah'la biz Allah'ı tesbih ediyoruz. Yani ne diyoruz? Ya Rabbi sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. İki, ehli dalaletin tasavvur ettiği batıl itikatlardan da Allah münezzehtir. Değil mi? Ehli dalaletin tasviratı, şirk koşmaları, haşa işte mesela Hazreti İsa'ya ilah isnat etmeleri, ne kadar batıl, sapık itikatlar, inançlar varsa ehli dalaletin Allah onların hepsinden de münezzehtir. Subhanallah diyerek. Üçüncüsü de bu kainattaki mahlukatta görünen noksanlıklardan da Allah münezzehtir. Evet, yaratan odur. Ama her şey layıkına göre yaratılmıştır. Güneşin azametini tek bir cam parçasında aramak akıllı adamın işi değildir der üstadımız. Akıllı adam güneşin azametini bir cam parçasında aramaz. Cenab-ı Hak her şeye layıkını verir. İmtihan gereği bazen de zıtlığın aynadarlığından dolayı Cenab-ı Hak bu alemi ve bu mevcudatı noksan yaratmış, kusurlu yaratmış. Yani kusur illa bir günah addedilmemeli. Eksik olmak, bak biz noksanız. Nasıl noksanız? Bak ilmimiz noksan, görmemiz noksan, işitmemiz noksan, konuşmamız noksan, irademiz noksan, cüz'i irademiz var. Aynı anda bütün işleri yapamıyoruz. İşte şu mevcudatta eksik, noksan, kusurlu görünen ne varsa Allah onlardan da münezzehtir. Cenab-ı Hakk'ı tesbih etmek budur.